Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kutu açılışı yapacağız. Daha dön-, daha doğrusu kutuyu açtım. A G V Sport Modular e, çene açılır karbon kask. E, kutu içerisinden bir adet pinlock. Şöyle kamera gösteriyorum. Şöyle bir adet pinlock. Bir adet çene açılır. Yedek kas, e, çe-, yedek kask nerede? Çene açılır. E, pet. Bir de kaskın kendisi. Bu kaskın ağırlığı bin iki yüz doksan beş artı eksi elli. Ee, tercih etmemdeki sebep çene açılır olması. Yazın sıcaklarda işte bunaltmasın diye. Tabii güvenlik açısından her zaman full face kask daha iyi. Ee, bin iki yüz doksan beş eksi artı elli, bir sürü yani markaya baktım. Başka markalara da baktım. Net bilmiyorum da. Ee, geneli çok ağır geldi bana. bin beş yüz elli, bin beş yüz. En hafif herhalde, detaylı araştırma yapmadım da, e, A G V'nin bu kaskı geldi. Siyah rengi de var. E, beyaz siyah da var. Ondan sonra e, siyah böyle çizgili beyaz da var. Bir sürü modeli var. Ya ben bir de gece ışık vurduğunda mesela farlardan araba vurduğunda sarı bir nebze gözüksün diye aldım. İşte çene açılır kask. Şöyle göstereyim size. Burada işte hava, hava giriş yeri. Yukarıda da hava giriş yeri. Arkası da hava çıkış yeri. Pinna şey vizörü kademeli olarak açılıyor. Burada da işte pinlock, e, kilit mekanizması var. Burada da güneş, e, güneş vizörü var işte. E, çene aç, e, çene açılır tuşu buradan açıyorsunuz, böyle kademeli olarak açılıyor. Burada da kilitleniyor. Valla kask çok hafif. Ben memnunum. Daha önceden de işte kuzenimde vardı. Bunun siyahı taktım. Memnun kaldım bayağı. Hoşuma gitti. Ben de sipariş verdim. Sıfır aldım. Şu anki fiyatı herhalde, e, otuz yedi bin olması lazım. Şu anki güncel kurdan belki fiyatı artabilir. E, yani kar, e, kask full karbon yüzde yüz.
Ben daha önceden de e, kask denedim. H C S F yetmiş bir fiberglass denedim. Ağır geldi bana. Scorpion e, bin dört yüz Exo bin dört yüz Air iki karbon denedim. O da güzel kastı. E, imalat hatası mı neydi? Kaskın şu sol tarafı videoda görüyor musunuz? Şurada mesela çene e, vizörü kapatmadığım halde mesela şuradan hava kaçırıyordu. otuz kırkta giderken bile şuradan kulağıma rüzgar sesi geliyordu, uğultu. Sattım onu. Güzel kastı. Scorpion tam fiyat performans ürünü. Karbon kask olarak. Yani anlatacaklarım bu kadar. Kask böyle. İnşallah güle güle kullanırız. Bir sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Video bu kadar arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Yani detaylı inceleme bu kadar. Çok bilgim de yok zaten. Bildiğimi aktardım. Bir de işte çantası çıkıyor. O kadar. Bir de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.